Bahri Bey, az önce aradı İhsan. Saat ikide Ümraniye'de buluşacağız.
Anladım. Saat ikide Ümraniye'de. Tam adresi gönderirsin.
Bahri Bey, beni yakmayın ne olur.
Sıkıntı yok. Sözümüz söz. Sana bir şey olmayacak.
Sağ olun.
Çocuklar hazırlansın.
Dedem bu senin. Bu da senin.
Bunun daha büyüğü yok mu lan?
Ha var, havan topu var.
Tıraş yapmayın oğlum.
Ben böyleyim.
Saat ikide Ümraniye.
Hah, işte bu kadar.
Sado. Aga bak oralarda delirmeye kalkışma. Adamlar profesyonel. En ufak hatada kevgire çevirirler bizi.
Sen merak etme Sefer. Kim kimi kevgire çeviriyor göreceğiz.
Sefer, Sado'ya göz kulak olun, bir delilik yapmasın.
Ya adam on yaşında bebe değil ki, biliyorsun adamı.
Yalnız bir şey yaparsa resmidir ha.
Müsaade etmeyin işte. Baba da geliyor.
Ya kızım sen endişelenme. Rahat ol.
İyiyiz, oturuyoruz anne. Sen ne yapıyorsun?
Hiç ne olsun oğlum, Özlem ablanla kahve içiyoruz işte. Ne diyeceğim?
Söyle anne.
Kardeşin nasılmış?
Ee, o mesele biraz şey.
Ne?
İyiymiş kardeşim.
Ha. Yani bir yaramazlık yok diyorsun.
Yok. Ben biraz daha buradayım. Ararım sonra seni.
Tamam, bir şey olursa bana haber et, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Oh. Kimle konuşuyordun bakayım?
Annemle konuşuyordum.
Ha. Bir saniye. Söyle Aslı.
Amirim bahsettiğiniz doktoru bulduk. Muayenehane olarak kullandığı bir yer var. Merdiven altı bir yer.
Nerede?
Adresi gönderiyorum şimdi.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Ya çok küçük bir işim çıktı, hemen halledip geliyorum.
Sana güveniyorum.
Doğru yapıyorsun. Şişt. Ayşegül ablan sana emanet.
Dün olanlar can sıkıcı.
Bahri Mevlüt'ü resmen asmış.
Adil Bey'in peşindeymiş. Öyle duydum.
Evet, kime ne olmuş bakalım?
Bahri Mevlüt'ü öbür tarafa yollamış. Ondan bahsediyoruz Adil Bey.
Evet, bu aralar Bahri'nin canı sıkkın biraz.
Bize de tebelleş olmasın.
Ne olsun? Ne olur?
Vallahi ben Bahri'yi karşıma almak istemem şahsen. Bahri tek başına takılır filan ama bir o kadar da toprağın altında var derler.
<laughs> Ne o? Korktun mu?
Mevlüt'ün başına geleni görünce tatsız tabii.
Agalar çok kalabalıklar. Bir bu kadar da içeride vardır ha.
Yapacak bir şey yok. Gerekirse kamikaze gibi dalacağız.
Toplantının bitmesini bekleyin. Hepsi ayrı ayrı dağılacaktır. Adil çıkınca çökeriz üstlerine.
Eyvallah baba.
Peki direkt içeri dalsak ne olur ki?
Dedem istersen sen önden dal. Biz senin peşinden geliriz olmadı.
Durun, durun. Durun durduğunuz yerde. Her şeyin bir zamanı var.
Sizi buraya çağırdım. Çünkü tanışmanızı istediğim biri var. Müdürümüz Şevket artık ailemizin bir parçası. Aile önemli bir kavramdır. Neden? Çünkü aile fertleri birbirine kan bağıyla bağlıdır. Öyle değil mi Şevket?
Öyle Adil Bey. Siz nasıl buyurursanız.
Şevket'le biz daha önce de temastaydık ama tanışmak bugüne kısmetmiş. Hepimiz ona sonuna kadar güvenebiliriz. Öyle değil mi İhsan?
Ben şahsen kefilim.
Hı. Meğer ilk yanlışında önce seni öldürür.
Amirim, burası. Az önce bir kadın girdi içeri.
Tamam. Doktor geldi mi?
Doktoru bilmiyoruz abi. İçeride herhalde. Biz sadece burayı bulabildik.
Tamam. Ben bir bakayım.
Abi, ben senin bu bakışlarını, halini, tavrını hiç beğenmiyorum.
Salih. Çekil önümden.
Evet. Başka bir mesele var mı?
Bahri meselesi en önemli iş. Onu temizlemeyecek miyiz?
Yok. Bakın. Ona kimse dokunmayacak. Gözünüz gibi bakacaksınız.
Ya bize bulaşırsa?
O zaman düşünürüz. Başka bir şey var mı?
Bizden yok. Her şey yolunda sayenizde.
Güzel. Evet. Gidebilirsiniz.
Şevket çıktı baba, dağılıyorlar. Herkes hazırlansın.
Dur oğlum, dur, dur bekle. İrfan, Sadık, Sülük. Hepsini toplamış.
Ne yapacağız baba?
Bekleyeceğiz.
Baba adam arkadan falan çıkmasın.
Oğlum bekle, merak etme. Önden çıkacak.
Baba emin misin?
Sadrettin, bekle diyorum sana.
Dedem bir sabret ya. Babayı duymuyor musun? Bir bekleyek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.